Maraş, Çorum ve Sivas'ta gördük. Bu tarihi biz bin dokuz yüz kırk üç yılında Van'ın Gevaş ilçesinden hatırlıyoruz. Yıl bin dokuz yüz kırk üç, yer, yer Van Gevaş. Hayvan kaçakçılığı yaptıkları iddiasıyla otuz üç köylü İran sınırında Orgeneral Mustafa Muğlalı'nın emriyle kurşuna diziliyor. Yıl iki bin on bir, yer Şırnak Uludere. Devletin Kürtlere bakış açısında en ufak bir değişiklik ve iyileştirme yok. Jetler havalanıyor, sınırda sivil insanlara bomba yağdırıyor, resmi makamların açıklamalarına göre en az otuz altı kişi katlediliyor. Biz buradan soruyoruz. Mustafa Muğlalı olayıyla, yani otuz üç kurşun diye de tarihte hatırlanan olayla dün yaşanan katliam arasında ne gibi bir fark var?
Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan!
seksen yıldır Kürtleri katlediyorsunuz. Yaptığınız katliamlar yetmedi mi? Yok sayıp asilime, asimile etmeye çalışıyorsunuz. Bu da, bu da yetmedi. Tıpkı bugün yaptığınız gibi Kürtleri topluca tutuklayarak zindanlara atıyorsunuz.
Bu kara tarihinizle bir yüzleşin artık. Bu kıyımı, bu vahşeti durdurun. Kürt halkı katliamlarla yok edilemeyecek bir halktır. Basın, yayın ve medya kuruluşlarınızı da kullanarak Kürtlere ve diğer farklılıklara yaptıklarınızı gizlemeye çalışarak manipüle ediyorsunuz. Daha nereye kadar yaşananları gizleyeceksiniz Türkiye kamuoyundan, Türkiye halkın, halklarından?
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Her zaman dile getiriyoruz. Eğer bir devlet kendi geçmişiyle yüzleşmezse gelecekte olan katliamların da önüne geçemez. Bu çerçevede Türkiye Cumhuriyeti Devleti de geçmişiyle yüzleşmeli ve geçmişte yaşananları açığa çıkarmalıdır. Bu temelde dün yaşanan katliamın tüm boyutları açığa çıkarılmalı ve sorumlular cezalandırılmalıdır.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Değerli basın mensupları, büyük şair Ahmet Arif'in o döneme ait yazmış olduğu ünlü otuz üç Kurşun şiiri aynen bugünü tarif ediyor. O gün bin dokuz yüz kırk üç yılında Van'ın Gevaş ilçesinde yaşanan katliamın aynısı altmış sekiz yıl sonra bugün tekrardan yaşandı ve habire yaşanmaya devam ediyor. Ben izninizle ünlü, o ünlü, e, şiirin iki mısrasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu dağ Mengene Dağı'dır. Tam